Bak bir tane eşkıya, cani, hapçı mıdır, neciydi belli değil. Gitti kızın boynunu kesti, attı anasının önüne. Doğradı, biçti, etti. Ah şeriat! Şeriatsızlık yüzünden, bu sevgilileşme yüzünden, kız erkek birlikte okumalar yüzünden, namazsızlık, abdestlik yüzünden, İslam terbiyesi, Allah korkusu, adam öldürmek cinayetin ne büyük azaplara, dünya ahiret belalara sebebiyet vereceğini bilmeme, öğretmeme yüzünden, ondan sonra kısas, şeriatın kısas hükmü icra edilmemesi yüzünden, öldüren öldürülmediği için, hapislerde beslendiği için, sonra bir fırsatta çıkartıldığı için, sel gibi, su gibi her gün cinayet. Ekseri kadın cinayetleri oluyor. Çocuklar, kızlar, bebeklere tecavüzler. Adam üç sene tecavüz etmiş kızına ya. La havle ve la kuvvete İlla billahil alil azim. Ah şeriat, canım şeriat. Neredesin şeriat ya? Bunlar yaşatılır mı ya? Hemen kadı hükmüyle kısas. Hükümet ne yapsın? Hükümet bu sefer desek, hadi idamı getirelim. Kısasa kısas. Bu sefer diyorlar ki, e, idam da çözüm değil. Siz samimi değilsiniz, sahtekarsınız. Kaç kişi asma kesme filmi seyrediyor? Kaç kişi satanist ayinlerini seyrediyor? Kaç kişi şeytana bilmem ne kurban etme merasimlerini izliyor? Ondan sonra kaç kişi ensest ilişkilerin yaşandığı dizileri izliyor? Kaç kişi sabah kadın programlarında bilmem hangi köyde, bilmem hangi evde, bilmem ne oldu, bütün millet bilmem ne yaptı falan izliyor. Bu ne rezillik ya? Bu ne rezillik ya? Tabii ki yayılır, tabii ki artar, çoğalır. Kimin eli kimin cebinde. Her taraf zina dolmuş. Bu nasıl iştir ya? Rusya'da, Rusya'nın televizyon kanallarında bizdeki diziler gibi ensest ilişki içeren, efendim müstehcen şeyler içeren diziler, filmler yok. Türkiye'de eşcinsellik dernekleri serbest, aleyhine konuşsan içeri atarlar seni. Rusya'da bile yasak. Bu kadar koy verirsen bu milleti, kimin eli kimin cebinde, bu ne olacak kardeşim ya? Niye? Kur'an huzuru yok. İnne hazel Kur'ane yehdi lilleti ekvem. Ah şu Kur'an'a tabi olsaydınız, size en doğru, en düzgün yola iletecekti diyor Kur'an. Sen ne yapıyorsun? Don lastiği gibi, hadi şurayı değiştirelim, hadi burayı değiştirelim, şu maddenin bendini çıkaralım, şuraya bir seddini koyalım, bilmem ne bilmem ne. Uyumaz. Bu kulları yaratan ancak Allah, gökleri yerleri yaratan ancak Allah, Celle Celaluhu, nizamı düzeni kuran ancak Allah, Celle Celaluhu. Sana bir Rehber göndermiş. Hâzâ beyânun linnâs ve huden ve mev'izatun lil muttakîn. Bu Hazreti Kur'an beyandır, izahtır, açıklamadır, tafsildir ve hidayettir. Kim için? Haramlardan sakınanlara fayda verir. Emirlerini tutanlara fayda verir. İman edip amel salih işleyenlere fayda verir. Ama kime anlatacaksın? Bu kadar neme lazımcılık ya. Bak o kız, İkbal yavrumuz bağırmış, çağırmış, kimse duymuyor. Bir acayip bir şey. Surun tepesine çıkartmış, çıkartana kadar kızı. Ya biri müdahale etmiyor. Efendim imdat diye bağırıyor. Ya arkadaş, Recep-i Şerif Risalesi'ndeki bir hadis-i şerif var. İşte şu namazı kılan, şu orucu tutan, şu Recep-i Şerif ihyaden falan falan falan. O kadar mükafat sayıyor sayıyor. İlla racülen, bir adam müstesna diyor. İster Recep'i, Şaban'ı, Ramazan-ı Şerif, bütün mübarek geceleri ihyası. Gece gündüz ibadetle ihyası. Bu adama diyor sevap yoktur diyor. Racülen semi'a ehaden yestegîsü billah felem yuğis. İmdat diye bağıran Allah aşkına, Allah rızası için, ya yetiş kardeşim diye Allah adına yardım isteyeni işitip de ona yardım etmeyenin diyor, bütün ibadetleri silinmiştir diyor. Onun için yani insan biraz sağına bakacak, soluna bakacak ya. Almış kadını, kızı götürüyor bilmem. E tabi ama millet de korkuyor. Adamın ya bıçağı varsa, ya bana saplarsa, bilmem neyse. Toplum, toplum duyarsız oldu. Çünkü şeriat şuuru yok. Bir Müslümana yardım etmenin sevabı, fazileti, imdat diye bağırana yardım etmeyenin günahı. Bunları anlatan hoca yok, vaaz yok. Çocuk bağırıyor, kurtar beni diyor ya. Ondan sonra bu şekilde belalar başımızda kötüye doğru artış devam edecek. Bu kaçınılmaz artık.